Donanım günlüğündesiniz ve bu videomuzda TCL Movetime MT42 akıllı saat ile karşınızdayız. Çocuklar için geliştirilen ürün, çocukların kullanım esnasında hem eğlenmesini hem de yeni detaylar keşfetmesini, ailelerin de bu esnada çocuklarını takip edebilmesini ve istedikleri anda iletişim kurmalarını amaçlayan bir ürün. TCL Movetime MT42 14.8 mm kalınlıkta ve 57 gram ağırlıkta. Kasa boyutundan kullanılan kayış tipine ve hafiflik detayına kadar çocukların rahatlıkla kullanabileceği bir ürün. Bunu sadece biz değil, ürünü deneyimleyen minik arkadaşlarımız da ifade ediyor. Ek olarak istenildiğinde kayışlarını da kolaylıkla çıkarıp değiştirebilirsiniz. Tabii ki çocuklar sürekli hareket halinde olmayı, oyun oynamayı ve arkadaşlarıyla keyifli vakitler geçirmeyi sever. Bu sebeple de kullanılan ürünün dayanıklı malzemelerle hazırlanıyor olması uzun süreli kullanımda işe yarar bir detay olacaktır. Bu sebeple MT42'nin ebeveynler tarafından iç rahatlatıcı bir saat olacağını söyleyebiliriz. Ayrıca ürün IP65 suya ve toza karşı dayanıklı bir saat. Ürünle ilk karşılaştığımızda dikkatimizi çeken detay büyük bir ekrana sahip olması. Bu sayede hem daha iyi görüntüleme hem de minik arkadaşlarımızın daha rahat kullanabilmeleri mümkün oluyor. Dokunuşlara iyi cevaplar veriyor. 1.54 inç değerdeki LCD ekran dış mekan kullanımlarında da iyi bir görüntüleme kalitesine sahip ki bu sayede özellikle çocuğunuz dış mekandayken endişelenmiyorsunuz. Tabi saatin yan tarafında bulunan fiziksel tuşu da unutmamak gerekiyor. Örneğin güç tuşuna bir kez basıldığında saat uykuya dalıyor ya da uykudaysa uyanıyor. Güç tuşuna bir kez basılı tutulduğunda ise uygulamada belirlenen ana iletişim numarasına erişiliyor. Bir ebeveyn olarak saat üzerinde iyi bir kontrol oluşturmak ve çocuklarınızı takip etmek için TCL'in Connect uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bu uygulamayı Android ve iOS uygulama marketlerinden ücretsiz indirebilirsiniz. TCL Connect uygulaması size pek çok seçenek sunuyor. Saat üzerinden arama yapılacak numaraları belirleyebilir, acil durumları takip edebilir ya da çocuğunuz için güvenli bölge oluşturarak takip gerçekleştirebilirsiniz. Tabii çok daha fazlası var. İsterseniz şimdi detayları daha yakından sizlerle paylaşalım.
Saatin kullanımı kolay bir arayüzü var. Kullanıcıların minik arkadaşlarımız olduğunu düşünürsek bu güzel bir detay. Birkaç dokunuşla uygulamalar arasında gezinti yapılabilir, ayarlarda düzenlemeler yapılabilir, sesli ve görüntülü aramalar gerçekleştirilebilir. Fotoğraf ve video çekimi gibi özellikler de var. Ayrıca eğlenceli molalar için oyunlar da bulunuyor. Eğlence ve kullanılabilirliğin ön plana alınarak hazırlandığı MT42 aynı zamanda 4.5G video arama özelliğine de sahip. Bir düşünsenize, yalnızca sesli arama ve mesajlaşma değil, aynı zamanda video görüntülü görüşme de gerçekleştirilebiliyor. Bu sayede hem çocuklar hem de velilerin içi rahat etmiş oluyor. Örneğin acil bir durum olduğunda çocuğunuzla video görüntülü görüşme yapıyorsanız sadece ses tonundan değil, aynı zamanda yüzündeki mimiklerden ve ifadelerden de daha fazla bilgi elde edebiliyor ve ona göre hareket edebiliyorsunuz. Ürünün ön kısmında 2 megapiksel değerde bir kamera var ve minik arkadaşlarımızın deneyimleri itibarıyla hem işitsel tarafta hem de görüntü kalitesinin yeterli düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Ürünün üzerinde zaten bir tane mikrofon ve bir tane de hoparlör yer alıyor. TCL Movetime MT42 512 MB RAM ve 4 GB depolama miktarına sahip. Bluetooth ve Wi-Fi gibi kablosuz bağlantı teknolojilerini de bünyesinde barındırıyor. En dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi de 4.5G destekli nano sim kart ile kullanılabiliyor olması. Tabii ki konu çocuklar olunca gerçek zamanlı takip de önemli. Öyle ya, çocuğunuz okuldayken ya da oyun oynamak için dışarı çıktığında onu istediğiniz her an takip edebilmek istersiniz. Ürün GPS özelliği sayesinde çocuklarınızı gerçek zamanlı olarak takip edebilmenize ve o an nerede olduğunu öğrenmenize yardımcı oluyor. Peki ya pil ve şarj detayları neler? Ürünümüz 850 mAh pile sahip ve tek şarj ile 4.5G modundayken 2 güne kadar kullanım sunabiliyor. Ürün beraberinde gelen micro USB şarj kablosuyla rahatlıkla şarj edilebiliyor.
Son sözlere gelecek olursak TCL Movetime MT42 öncelikle renkli tasarımıyla dikkat çekiyor ki çocuklar bu tasarımı beğenecektir. Sonrasında büyük bir ekrana yer veriliyor olması ve fiziksel tuşun konumlandırılması da kolay görüntüleme ve rahat kullanım için yine çocukların işine yarayacaktır. Tabii görüntülü arama gerçekleştirmek, micro USB üzerinden kolaylıkla şarj edebilmek, gerçek zamanlı takip gerçekleştirebilmek ve diğer güvenlik detaylarını da göz önüne aldığımızda ebeveynler için bu ürünün ideal olduğunu, tabii ki çocuklar için de bu ürünün ideal olduğunu söyleyebiliriz. Ürün şu an ülkemizde 1599 lira fiyat etiketiyle bulunabiliyor.